Bazı temel tüketim ürünlerinde fiyat artışı gözlense de pazar yerlerinde özellikle meyve ve sebze fiyatlarında bir düşüş olduğu biliniyor. Biz de bu konuyu bizzat pazarcı esnafına ve alışveriş yapanlara sorduk.
Abi kolay gelsin, pazar ola.
Sağ olasın. Sağ ol kardeşim. Hoş geldiniz.
Hayırlı işleriniz olsun. Nasıl fiyatlar geçen haftaya göre?
Allah razı olsun. Biraz düşük.
Neden böyle bir şey oldu?
Yazın bollu.
Bolluğu geldi.
Yazın bollu.
İşte patlıcan yedi buçuk, salata yedi buçuk, kabak yedi buçuk, domates beş lira.
Geçen hafta nasıldı abi?
Aynı ya, ortalama bir aydan beri on on beş yirmi gündür böyle aynı gidiyor fiyatlar.
Ortalama aynı diyorsun. Niye peki bu ürün mesela, bu ürünlerin fiyatı hep aynı, diğerleri inip kalkıyor?
Bu ya şimdi bazen tarlanın verimi var. Verim, verim zamanında çok dökümde çok fiyatlar düşüyor. Ama az verim oldu mu fiyatlar yükseliyor yani.
Abi şey mi böyle abartıldığı gibi pahalı mı pazar eko- şey ya?
Ya şimdi pazar derken fiyatlara bakarak şu anda normal, bu fiyatlar normal.
Şimdi iyi bugün. Bu hafta biraz daha iyi.
Bu hafta iyi değil mi?
İyi bu hafta iyi.
Alabildiniz herhalde. Nasıldı domates domates kilosu, bakabildiniz mi?
Baktım baktım.
Ne kadar domates mesela?
Ya beş liraya dört liraya domates var.
Geç.
Yani sebze meyve fiyatı şu an sezonu olduğu için fiyatlar iyi. Ama gel gör üretici para kazanmıyor. Yani bu paralara üretici nasıl para kazansın? Mazot yirmi beş lira, gübre insanlar biliyorsa kaç para olduğunu, fiyatlar yüksek.
on liradan aşağı nektar yoktu geçen hafta.
Hı hı, bu hafta altı liraya kadar düşmüş herhalde.
Ben pazarı gezdim geçen hafta. altı lira, beş lira var.
Hı hı.
Ha, on liraya da var, var satanlar var. Herkes kafasına göre.
Ürün bol olunca herhalde.
Bol olunca tabii ki her şey bereketli olunca haliyle.